Merhabalar, Bir Kitap Bin Hayal e, Kitap Kulübümüze hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi üç biterken, iki bin yirmi dörde geçerken, iki bin yirmi dörtte okuyacağımız kitapları belirleme günü olarak belirledik ve bugün e, buradaki arkadaşlarla kısaca tanışarak kitap kulübünde kimler var, katılamayan arkadaşlarımız da var tabii ki aramızda. Bugün dahil olan ve bizimle birlikte iki bin yirmi dörtte beraber okuyacağımız kitapları belirlemek için beraber bu kitap fikirleri oluştu. Elimde de kitap kavanozumuz var. Kitapların isimlerini hepsini yazdık. E, moderatörler arkadaşlarımız, buradaki arkadaşlarımızın tavsiyesi üzerine çok değerli kitaplar e, önerdiler. O noktada uzman e, arkadaşların önermiş olduğu kitapları birlikte iki bin yirmi üçten çıkarken, iki bin yirmi dörde geçerken neler okuyacağımızı hep beraber çekiliş yoluyla belirleyeceğiz. Herkes tombala çekiyor, işte yılbaşı hediyeleri çekiyor. Biz de iki bin yirmi dört için hedef okuma kitaplarımızı çekeceğiz inşallah. O noktada bir kitap bin hayalinde çekilişi olmadan olmazdı, değil mi?
<laughs> Evet.
Evet, Şengül Hanım, siz kendinizi tanıtmakla başlayabilirsiniz isterseniz.
Kesinlikle hocam.
Bugün Şengül Hanım'la biz beraberiz. Hamburg'a geldi Şengül Hanım.
<laughs> Oldu, tamam. Başlangıcı yapıyorum.
Evet.
<laughs> Ben Şengül Umar Koğan.
<laughs>
Almanya'da yaşıyorum ve Dortmund, Nordrhein-Westfalen'de yaşıyorum. Evliyim. Ee, iki tane torunum var. Ee, kitap kulübü moderatörlerine girme şansım oldu ve seçildim. <laughs> Ee, bu arada e, koçluk yapıyorum. İpin ucunu kaçırıyorum.
Aynı zamanda babaanneyim.
<laughs> Aynı zamanda işte babaanneyim. E, kitap kulübünde e, çok şey öğrendim. Çok şeylerin bir tanesi Türkçem çok güzel gelişti. E, her ay bir kitap okumakla kendimi biraz zorladım ve e, iletişim konuşma iletişim konusunda konuşmam da daha iyileşti ve bunun geri dönüşümleri de beni çok mutlu ediyor. Aynı anda da e, bir babaanne olarak torunlarıma, çocuklarıma örnek olmak istiyorum ve tüm babaannelere, anneannelere, dedelere, büyük babalara diyorum ki hadi gelin kitap kulübümüze, çocuklarınıza destekçi olun, yavrularınıza örnek olun ve onları eğitim eğitimlerinde, gelişiminde yardımcı olun diyorum.
Süper babaanne. Evet.
Benden bu kadar. Hemen
Evet, bir kitap çekelim hemen.
<laughs>
tamam, çekiyorum.
iki bin yirmi dördün ilk kitabını, Ocak ayında okuyacağımız ilk kitabı Şengül Hanım'ın elinden alıyoruz.
Yeşil.
Evet. Gerçek Özgürlük Doğan Cüceloğlu çıktı.
Wow.
Evet. <laughs>
Gerçek özgürlük.
Wow.
Bu özgür, bu arada bu özgürlüğümü em, ne derler?
Evet.
Çok çalıştım ya bugüne gelene kadar. Tam da kitap çıktı.
Evet. Evet, e, Muhammed Ali Bey sizi alalım o zaman. Ben burada sizi görüyorum ikinci sırada.
Peki.
Ve sizin adınıza Şengül Hanım tekrar çekecek buradan.
Olur hocam.
Tabii kavanoz bizde hep beraber oturamadığımız için.
Çok iyi olur hocam.
Yoksa şöyle size uzatacaktım. <laughs>
<laughs> İnşallah hocam. E, ben de umuyorum ki benim önermiş olduğum kitaplardan birisi çıkar. E, tabii ki herkesin umduğu gibi olur. E, Muhammed Ali Gürbüz. Ben tanıtayım hocam kendimi kısaca.
Buyurun.
E, Muhammed Ali Gürbüz. E, Türkiye'de yaşıyorum. Konya'da. Türkiye Konya'da yaşıyorum. Kişisel gelişim eğitmen ve yazarım. E, çalışmalarıma devam ediyorum. E, evliyim. Bir küçük prenses babasıyım. Henüz sekiz buçuk aylık. E, bu yıl bu kitap kulübümüzün e, yakın bir zamana kadar genç grubumuz da vardı. Şimdi onu yetişkinler grubumuzla birleştirdik. E, iki bin yirmi üç yılının bence e, bana kattığı en güzel şey e, bu grupla tanışıp e, bu grubun içerisinde olmak oldu. Çünkü çok güzel faydalı işler yaptık. Yayınlar düzenledik, e, paylaşımlarda bulunduk. E, onların haricinde çok güzel harika kitaplar okuduk. Bunları yorumladık. E, kendi görmediğimiz e, farklı fikirlerden de esinlenerek bir şeyler bilgi sahibi olduk. Bunlar çok harika olan şeyler. Çünkü biz insanlar e, sadece bir şeyleri okuyarak e, bir şeyleri görme fırsatımız yok. Bir kitap kimi, kimi insanı bir deniz kıyısına götürür, kimi insanı yağmurlu bir köy ortamına götürür, kimi insanı da bir başka bir e, doğa alanına veyahut da şehrin içerisine götürür. Bu bağlamda sizi farklı duygular, bir, bir şeyden bir kitap okuyarak farklı duygular yaşayan insanlarla birlikte bir şeyi paylaşmanız sizin ufkunuzu, zihninizi açacaktır. E, bu bağlamda e, şimdiden bu videoyu izleyecek ve aramızda bulunmayan herkesi kitap kulübümüze bekleriz. iki bin yirmi dört yılında da temennimiz <clears throat> inşallah bir sonraki bu çekilişte de sizleri aramızda görmektir. Yeni katılacak arkadaşlarımızı İnşallah. Ben iki bin yirmi dört yılında neler yapacağımızı heyecanla bekliyorum. Çünkü bir yılımız çok harika geçti. Ee, şimdiden de hocam çekecek misiniz adıma? <laughs>
Şengül Hanım, Muhammed Ali Bey adına karıştırın şöyle bir.
İnşallah kitap, hayır, kitabımıza hayır olur diye düşünüyorum.
iki bin yirmi dört hediyesi. <laughs> Şubat ayında
Sarı.
Bakalım.
evet, ne okuyacağız?
Harika.
Evet.
Ne çıktı hocam?
Yavaşla. Kemal Sayar.
<laughs> Öyle mi? Olsun.
Çok hızlı mı gidiyoruz? <laughs> Çok hızlı mı gidiyoruz acaba?
<laughs> Evet.
Serap Hocam çok hızlı gidiyorsunuz demişti. <laughs>
Evet, Kemal Sayar. Evet. Olsun hocam, sıkıntı yok.
Yavaşla.
Daha diğer aylara inşallah.
Yavaşla. Çok güzel.
Evet.
Yavaş.
Evet.
Şimdiden fayda, e, çekilen, e, daha doğrusu belirlenen kitaplarımız şimdiden faydalı olur diye umut ediyorum hocam. Evet, inşallah.
Amin. İnşallah hepimize faydalı olsun. O noktada e, Sera Hocam'ı görüyorum sırada ben. Sera Hocam.
Herkese merhaba şu an bizi izleyenlere. <clears throat> Ben e, Sera Güneş Aslan. Asıl isim Sera Aslan. Güneş ismini ben kendim koydum. Bir böyle on beş yirmi sene olmuştur herhalde. Şimdi annem izleyebilir de o yüzden böyle içimden öyle geldi. Güneş nereden çıktı <laughs> falan diyebilir.
Harika açıklama.
Güneş'i ben kendim koydum. Çok seviyorum Güneş ismini. Ben de Hamburg'da yaşıyorum. Pedagog olarak. Aynı Zübeyde Hocam gibi. E, kişisel gelişim alanda ilerlemek çok hoşuma gidiyor. Devamlı yeni bir şeyler öğrenmek. Bunu tabii nasıl yapabiliriz? Kitaplarla yapabiliriz. Burada değerli arkadaşlarla, güzel insanlarla e, kişisel gelişim alanda e, olan kitapları okuyup değerlendirme yapıyoruz. E, ben de iki bin yirmi dördün çok güzel olacağını hissediyorum. iki bin yirmi üç çok güzel geçti. Çok e, şey kattı bana sizlerle birlikte bu yolda ilerlemek. Ve yeni insanları, yeni güzel insanları bekliyoruz kitap kulübümüze. Ve eminim bir şeyler olacak. Ve e, merak ediyorum benim adıma Mart'ta hangi kitap çıkacak acaba? Hepsi çok güzel, hepsi çok değerli. İnşallah hepsini okuruz bir gün.
Hepimize şifa olması dileğiyle, Sera hocamın, hocamın niyetiyle, e, hepimize şifa olması niyetiyle çekiyoruz.
Şifa olsun.
Şengül Hanım, buyurun.
Daldı. <laughs> Sarı.
Sarı, altın rengi.
Şen, sarı, Sera hocama da sarı çıktı. Sarısına, sarıya ihtiyacı var zannedersem.
Sarı. Ay, bu da güzel.
Doğru. <laughs>
Sera Hocam, düşleyen, düşünen, dönüşen insan, Bahar Eriş.
Harika.
Wow.
<laughs> Bu da güzel.
Bunun kimin seçtiğini ben biliyorum.
Vay be.
Evet. <laughs>
Şengül Hanım biraz şöyle iyi daldırın elinizi ya. İçlere doğru şöyle.
Karıştırıyor bayağı. Ben, ben
Tamam,
Karıştırıyorum.
sallıyorum sürekli.
<laughs>
tamam oldu. Daldıracağım şimdi bu sefer. Sıradaki Emine Hoca mı yoksa?
Emine Hocam buyurun.
Herkese merhabalar. Ben Emine İsmailoğlu. Ee, Bursa'dan ben de kitap kulübüne katılıyorum moderatör olarak. Ee, aile ve iletişim koçluğu, aynı zamanda eğitim koçluğu yapıyorum. Ee, hayalim, hedefim kitap kulübünde kendini geliştirip, e, özellikle ebeveynler noktasında e, kendimi geliştirip anne baba, e, yani ebeveynler ve çocuk arasında e, pozitif yönde bağlar oluşturmak. İnşallah. Burada e, iki bin yirmi üçte kitap kulübünde e, öncelikle kendimizi kitaplarla, canlı yayınlarla geliştirdik. Kitap kulübünde e, yapılan canlı yayınlarda yeni yeni çıkan fikirlerle kendimizi geliştirdik. iki bin yirmi dörtte daha da fazla geliştirip ve e, aynı zamanda iki bin yirmi üçte aldığımız pozitif enerjiyi ekip olarak e, iki bin yirmi dörtte de sizin de o enerjiyi almanızı istiyoruz. iki bin yirmi dörtte kitap kulübüne bekliyoruz. <laughs>
Evet, biz de sizi bekliyoruz. Emine Hocam iki bin yirmi dörtte aktif sizleri ebeveynler adına o temsilen inşallah uzman koç arkadaşımız olarak e, sizi aktif görmek, bizim aramızda olmanız gerçekten mutluluk veriyor. O noktada Şengül Hanım sizin için Nisan ayının hangi renk çıkacak bakalım bilmiyorum.
Daldırıyorum. Ta dipten.
Şengül Hanım gözlükleri de kaç tane çıktı?
Ay.
Çok çok çıktı.
Üç tane çıktı.
Evet.
Pink. Heh. İlişkiler ve stres. Sinan Canan.
<laughs>
Aslında o da uydu değil mi şimdi?
Evet, evet. Yani bunu, bu kitabı herhalde ben önermiştim. Hepimizin önerdiği kitaplar var. Yani buraya şey yazalım, Nisan yazalım. Evet, e, Hülya Hocam konuşmak ister mi bilmiyorum. Hülya Hocam, duyuyor musunuz? O zaman ben geçeyim, kendimi tanıtmış olayım. E, ben Zübeyde Seyhan, pedagog, e, yaşam koçu, e, psikolojik danışmanlık e, vererek online üç yıldır online olarak çalışıyorum. Daha önce tabii ki online biz pedagoglar e, çok fazla online'ı, işte interneti, sosyal medyayı e, çok e, sağlıklı bulmadığımız için hep e, alan, alanda ve sahada çalıştık. Ama koronadan sonra her şey böyle tersine döndüğü için e, o alanda da ilerlememiz gerekiyormuş demek ki. Oralarda da bulunmamız, bulunmamız gerekiyormuş ki bizim e, bazen hastalıklar kötü şeyler şer gibi görünse de bizi doğruya yönelmek için e, her şerde bir hayır var e, gözüyle baktığım için o noktada burada da olmamız gerektiğini düşünerek üç yıldır da online aktivitelerimize devam ediyoruz. E, bu noktada kitap kulübü de yine bir e, birkaç arkadaşın, hocam ben kitap okumakta zorlanıyorum, birlikte bir bu grup oluştursak okuyabilir miyiz diye. Ben de böyle çok grupla kitap okumayı seven bir insan değilim arkadaşlar. Bunu da burada ilk defa açıklıyorum. Çünkü hepimizin ihtiyaçları farklı. Fakat e, talep bu yönde olunca ya hocam en azından sohbet etmiş oluruz. E, o kitap üzerine konuşunca daha iyi ben hani anlıyorum diyen bir e, danışanım vardı ve onun öner, önerisi üzerine böyle bir grup oluştu. Gerçekten de bazen geri dönüşümleri, e, istekleri, çoğunluğun isteğini göze, e, göz ardı etmeden hareket ettiğinizde belki de yeni projeler çıkabiliyor. O noktada bu projede Bir Kitap Bin Hayal projesi de amacımız kitap okumak, fakat amaçtan ziyade araç haline döndü. Kitap okumak araç ve e, bu araç vesilesiyle kaliteli ve e, kendimize bir şeyler katarak bu sohbetleri yapmaya başladık. iki bin yirmi ikiden itibaren Sera Hocam'la, ilk Sera Hocam'la ikimiz böyle bir grubu oluşturmuştuk. O noktada çok kaliteli uzman arkadaşlarla birlikte e, kitap kulübü yoluna devam ediyor. İyi ki varsınız diyorum. Ben de şimdi Mayıs ayını çekiyorum.
Mayıs ayı bizim ayımız. Çünkü Mayıs ayında biz kitap kulübüne başlamıştık. <laughs> O noktada ne çıkacak diye. Ben de yeşil, benim de yeşile ihtiyacım var zannedersem. Tamam. Çıktı. Evet, Yaşama Sanatı Alfred Adler çıktı.
<laughs> Yaşama sanatı.
<laughs> Evet.
Evet.
Yaşama Sanatı.
Çıkmış hocam sonunda.
Evet. Evet, o zaman devam ediyoruz. Ee, şimdi tekrar geri Şengül Hanım, senin niyetine tekrar çek.
Tamam.
Yeniden dönelim.
Aa, Hülya Hoca geldi.
Hülya Hoca geldi. Kulaklık kulağımda ama bir taraftan da çocuk kontrolü <laughs> yapıyorum sağda solda.
Anlıyorum.
<laughs> Tamam.
O yüzden devam şey yapmadım. Hani rahatsız etmek istemedim hocam.
Şimdi tamam, bu kitaptan sonra siz kendinizi e, tanıtın. Ondan sonra çekilişe devam.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Yanlış hayat doğru yaşanmaz.
Evet.
Ethem Emin Ne Mutlu.
Evet. Haziran ayında da Yanlış Hayat Doğru Yaşanmaz okuyoruz. Haziran ayında. Evet, güzel bir kitap çıktı.
Haziran ayı.
Ben yazarını ilk defa tanıyacağım inşallah. Daha önce tanımıyorum.
Ethem Ne Mutlu.
Evet Hülya Hocam, siz de alalım.
Hülya Hocam sizi dinliyorum.
Ben Hülya Maka. Yaklaşık e, iki bin sekizden beri dışarıdayım. Yani yurt dışında çalışıyorum. E, aslen okul öncesi öğretmeniyim ama bunun üzerine İngilizce öğretmenliği yapıyorum şu an. E, eğitim koçuyum. Aile danışmanlığı da yapıyorum, aile koçluğu. E, böyle geçiyor hayatımız. <laughs> İki çocuk annesiyim. Bu kadar. Ve gerçekten kitap okumayı çok sevdiğim için de hmm, sanırım şey geliyor, böyle international bir çalışma ortamı, herkes bir ülkeden olması bana çok fantastik geliyor bu arada. Çok da seviyorum böyle bir ortamda olmayı. E, bu yüzden herkesin katılması taraftarıyım gerçekten. Hiç e, kitap okumasa da bir şeyler alıyor insan. Yani bir anda ben belki bu ay bu kitabı okuyamayacağım biliyorum. Ama ne yapacağım? Sizi dinleyerek de o kitap hakkında fikir sahibi oluyorum. Bir şeyler öğreniyorum. Bu beni gerçekten mest ediyor. Açık söylüyorum. Bu yüzden de böyle, böyle de olabilir. Yani kitap okuyamıyorum, okumak, yani okumak zor geliyor da diyebilirler.
Evet.
Ama burada bulunup en azından ayda iki saatte bir kitap yorumuna katılmak bile bence o kitap hakkında fikir sahibi edinilebilir diye düşünüyorum.
Harika. Çok teşekkür ederiz.
Bazen tabii ki meşgalelerden dolayı çok zor, bazen oturmak zor ama kitap bahanesiyle de ki, insanların kendine vakit ayırması taraftarıyım.
Hı.
Bu koşturma içerisinde, yani Kemal Sayar'ın Yavaşla kitabıyla <laughs> yavaşlayıp biraz da kendimize bakma taraftarıyım.
Evet. Harika. Teşekkür ederiz Hülya Hocam.
Rica ederim.
Özellikle de bu hani kitap oku, okuyamıyorum ya da kitaba ulaşamıyorum diyenler için de Hülya Hocam e, cevap vermiş oldu. O noktada aramıza katılacak olan ya da katılmayı düşünenler, ben her ay kitaba ulaşamam, kitabı her ay okuyamam diyenler de aramıza katılabilirler, sohbetlerimizi dinleyebilirler ve fikirlerini, düşüncelerini bizle e, sohbete dahil olabilirler. O noktada illa kitap okumak mecburiyetinde de değilsiniz. Bazı arkadaşlar e, hocam ben yarısını okudum, hepsini okuyamadım diye suçluluk hisseden arkadaşlarımız oluyor arada. Ama önemli olan okuduklarımızı hayata geçirebilmek. Bizim amacımız da buradaki okuduklarımızı kendi hayatımıza geçirirken ne kadarını nasıl kendi karakterimize ve e, potansiyelimize göre hayatımıza geçirme dileğiyle burada buluşuyoruz. O noktada teşekkür ederiz Hülya Hocam. E, güzel yorumlarınız için ve sizin için Şengül Hanım çekiyor.
Geçiyoruz.
Çektim, kabul edin şöyle. <laughs> Hadi yapalım.
Evet, evet. <laughs> Siz aldınız.
Pembe çıktı.
Evet, aldım.
Ben de çıktı.
Temmuz ayı.
Kendi kendinle yüksek sesle konuşma gücü. Bill Wayne.
Muhammed Ali Bey mi önermişti bunu? Hatırladığım kadarıyla.
Yok hocam.
Yok, bu değil.
<laughs> Benimkiler hep
Hayır. <laughs> Muhammed Bey'inkini ben çok yorum yaptım, o değil. <laughs> Biliyorum.
benim benimkiler hep e, şey geçiyor, teğet geçiyor.
Ee, şeydi, Songül Hanım'ın da galiba.
Tem, te,
Bu Haziran'ın çektik Temmuz.
Haziran, Temmuz'un da Temmuz.
Ama önerilen kitaplar da gerçekten çok ha- güzel kitaplar hocam. Çok harika kitaplar ya. Ben
Temmuz ayı.
Evet.
e, aslında bir şey söyleyeyim mi?
Melek.
E, şey de güzel yani böyle yani farklı kitaplar olması da iyi. Yani biz aslında mesela kim kim öyle mi yaptı bilmiyorum da ben mesela ilk, ilk önerdiğim iki kitabı okumamıştım.
Evet.
E, yani okumadığımız kitapların da olması iyi bence. Yani e, çünkü farklı kitaplarda okumak iyi oluyor diye düşünüyorum ya.
Evet, e, geçen yıl da öyle olmuştu. Biz moderatör arkadaşlar herkes kitap önerisi yaptı. Kimler önermek istiyorsa onları topladık, kavanoza koyduk. Öyle çekmiştik. O noktada bu yılda bir, bir belki de bizim bilmediğimiz ve bizim ihtiyacımız olan kitaplar, niyetimizi öyle koymuştuk zaten. Bu kavanozların içine koyarken kitapları, e, dinleyenlere de burada hani söylemiş olalım. Çektiğimiz kitapların hepsini hepimizin niyetine, e, hepimizin şifası için, hepimizin duyması gereken neyse o çıksın diye niyet etmiştik. E, bunu biz kendi grubumuzda yazışmıştık ama burada da tekrar dile getirmek istedim. Herkes de duysun diye. O noktada bütüne hizmet eden, bütüne şifa olacak kitaplar çıksın diye niyet, niyet ediyoruz. Tekrar niyetimizi burada da tazelemiş olalım. Evet.
O zaman devam ediyoruz.
Ediyoruz. Ağustos'u çekiyoruz.
Ağustos'a geldik. Ağustos'a geldik moderatörler. Değerli kulüp moderatörlerimiz. Bekleyecek vaktim kalmadı artık.
<laughs>
Jean-Louis Fournier.
Ben bunu çok merak ederek yazmıştım.
Harika.
<laughs> Önermiştim.
Sizin tavsiyeniz miydi?
Harika.
Evet, hatta kitabım buralarda.
Harika. Ben de okumadım bu kitabı inşallah.
Ağustos.
Ağustos ayında, Ağustos ayına kadar beklememiz gerekiyor.
Evet.
Buyurun Şengül Hanım.
Eylül'e geçiyoruz.
Eylül.
Muhammed Ali Bey, ta diplerdeyim. Diplerden çekiyorum, çektim. Hadi yeşil. Enerji otobüsü. John Gordon.
Bizim bir kitap otobüsüne ihtiyacımız vardı. Enerji otobüsü Şerif Hocam'ın önerisiydi. <laughs> Artık bir
Evet.
<laughs>
enerji otobüsü mü alırız artık o zaman? Ee, Ekim'e, Eylül, pardon ne zamandı? Eylül.
Eylül. Eylül.
Eylül'e kadar bir otobüs alır mıyız?
Eylül. <laughs> Devam ediyoruz.
Evet, evet, devam edelim. Son üç, son üç ayın kaldı. Ekim ayındayız.
Son üç ayı. Hadi.
Çok güzel de denk geldi. Eylül ayında artık yavaş yavaş yorgunluk, yılın bitimi.
Evet, enerji otobüsü de tam uydu Eylül ayına değil mi?
<chuckles>
Evet.
Kış Bahçesi. Kristin Hannah.
<laughs> Ekim ayında Kış Bahçesi'ni okuyoruz.
Kış Bahçesi. Ekim ayı.
Hı hı. Evet, son iki
İki. Son iki.
Kasım ayı on birinci ayda.
<laughs> O kurbağayı. Brian Tracy.
Ye o Kurbağayı geçen yıl okumuştuk arkadaşlar, hatırlıyorsanız. iki bin yirmi üçte okumuştuk. Şimdi Öp bu Kurbağayı tekrar Şengül Hanım'ın tavsiyesi, e, üzerine. Yani kurbağayı yedik, şimdi de öpüyoruz. <laughs> Aslında önce öpseydik sonra mı yeseydik?
Öp kurbağayı. <laughs> Evet, önce öpüyoruz.
Bir dakika, kitabın kitabın ismi ne?
Brian Tracy'nin
Öp o kurbağayı mı?
öp kurbağayı.
Evet.
Bir kurbağa ye, ye, ye o kurbağayı
Hadi ya, ben
Ye o kurbağayı yedik.
var. Bir de öp.
öyle kitap mı varmış? Ben buraya ye o kurbağayı diye not almışım da. O yüzden.
Tamam, o da var.
Biz onu okuduk diye değiştirdik Sera Hocam. Ben Şengül Hanım'a dedim ki biz onu okuduk. Şengül Hanım hangi kitabı önerirsin? O zaman öp o kurbağayı dedi.
İyiymiş. Hadi bakalım. Merak ettim
Çok
Benim
nasıl.
güzel şey bu, eğitim konusu <chuckles>
ilk Türkçe'ye, evet, ilk
Evet.
bu arada.
Türkçe okumaya başladığım kitap. Bunu ben bir kere kenara koymuştum.
Ha,
Dedim bu kitabı ben okuyamam. Hepsi psikoloji. Ben anlamıyorum bunların sözlerini. Kenara koydum. Bir buçuk sene sonra tekrar başladım. Bu zoru başlayacağım dedim.
okey.
Evet, son kitap.
Son kitap arkadaşlar, değerli kitap dostlarımız, değerli kulüp moderatörlerimiz, geldi ve gelecek Aralık'ın ayı dost kazanma ve insanları etkileme sanatı Dale Carnegie.
Geldi hocam. <laughs>
<laughs> Muhammed Ali Gürbüz.
Evet, çok.
<laughs>
Evet.
Hocam son ayda girebil listeye girebildim.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Evet.
Ama
<clears throat> Evet.
Hepimizin önerilerinden kitaplar var galiba diye düşünüyorum. Böyle gerçekten dengeli bir seçim olduğunu
Var var.
tamam.
düşünüyorum. E, o noktada kimseye haksızlık etmeden bütün herkesin arzusunu da getirmek niyetiyle yerine o noktada e, kitaplar, harika kitaplar çıktı iki bin yirmi dörtte diye düşünüyorum.
Bence de.
Tabii ki biz sadece bu kitapları okumayacağız değil mi arkadaşlar? Yani bu sadece bu grupta okuyacağımız kitaplar. O noktada hızlı okuma eğitmenimiz de var.
Evet.
Anlayarak hızlı okuma eğitmenimiz Şerife Tirinç Hocam bugün dahil olamadı ama eğer daha çok kitap okumak istiyorsanız Şerife Hocam'dan da hızlı, e, anlayarak hızlı okuma eğitimi alabilirsiniz diyorum. Emine Hocam el kaldırmış. Buyurun Emine Hocam.
Birkaç dakikalığına böyle ayrıldım da irade terbiyesi çıktı mı çekilişte?
Çıkmadı hocam.
Çıktı.
Çıkmadı.
Çıkmadı.
Onu sizi eve bıraktık hocam. Sindire sindire okuyun dedik.
Hocam e, irade terbiyesi herhalde hiçbirimize gerekmiyor galiba bu grupta.
<laughs> Ben okudum ondan.
Bir tekrarlayalım mı notlarımızı Ocak, Şubat diye şöyle.
Yani e,
Evet, o güzel.
hadi Sera Hocam o zaman senden alalım.
Tamam. Ocak ayında Gerçek Özgürlük Doğan Cüceloğlu, Şubat Yavaşla Kemal Sayar, Mart Düşleyen, Düşünen, Dönüşen İnsan Bahar Eriş, Nisan İlişkiler ve Stres Sinan Canan, Mayıs Yaşama Sanatı Alfred Adler, Haziran Yanlış Hayat Doğru Yaşanmaz. Ee, onu kim yazarı?
Eken Emin. Eken Emin.
Neyse. Temmuz Kendin Kendinle Yüksek Sesli Konuşmanın Gücü Bill Wayne. Ağustos Bekleyecek Vaktim Kalmadı Artık Jean Louis Fournier. <clears throat> Eylül Enerji Otobüsü John Gordon. Ekim Kış Bahçesi Kristin Hannah. Kasım Öp O Kurbağayı Brian Tracy. Aralık Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı Dale Carnegie.
Harika. Çok güzel, harika kitaplar çıktığını düşünüyorum.
Evet, harika.
Ee, tabii ki bu ortak okuyacağımız kitaplar inşallah daha çok kitap okumanızı, okuma hızınızı artırarak kitap kulübünde de e, daha böyle aktif olmanız dileğiyle diyorum. Hayatınıza geçirmeniz dileğiyle. Hatta bir tane arkadaşımız e, sık katılan arkadaşlarımızdan bir şey, bir şey demişti. Onu hiç unutmuyorum. Hocam ben bu kitabı üçüncü kez okuyorum ama iki kere gazete gibi okumuşum. Sizle okurken daha farklı manalı okudum demişti. O noktada e, yani okuduğumuz kitaplar bazen kendimiz okuduğumuzda bizde böyle çok fazla yarat, hani ışıklar açan e, aha efektler vermeyebiliyor. Ama birlikte okurken başkasının dikkat etmiş olduğu noktayı tekrar orada üzerinde durmak yeni fikirler, yeni hayaller oluşturabiliyor diye düşünüyorum. Ve buradaki arkadaşların izlenimleri de o yönde. O noktada hepinize e, teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Yeni gelecek arkadaşlar için de burada heyecanlıyız. E, bu grupta herkese yer var. Herkese eşit bir şekilde söz hakkı var. Sohbet etmek isteyen, ben de e, burada olmak istiyorum diyenleri davet ediyoruz. Evet,
Evet.
İnşallah.
Şengül Hanım, var mı söylemek istediğiniz?
Söylemek istediğim, herkesi bekliyoruz. Mutlu olsun, iyi olsun, kendinde olsun, tüm güzellikler onun olsun diyorum. Benden hayırlı.
Buyurun Muhammed Ali Bey.
Ee, ben de bir şey eklemek istiyorum. <clears throat> Ya, şeyi kaydı kapatacaksınız değil mi hocam?
Buyurun.
Evet, kapatacağım biraz.
Peki, e, bu videoyu daha sonra izleyecek arkadaşlar için e, küçük bir mesajım var.
Buyurun.
Arkadaşlar, e, okumak özgürleşme yolunda atılan ilk adımdır. Düşünürsünüz, sorgularsınız, harekete geçersiniz. O sizin sevdanız, aklınız, davanız olur. Fedaisi olduğunuz hakikat yolunda ise bir ömür yol arkadaşınız olur. Özgürleşmek istiyorsanız yol arkadaşlarınızı iyi seçmeye dikkat edin. Bu nedenle kitap okunan bir ortamda bu yolculuktaki bu ortama hepinizi bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın diyelim.
Evet.
Harika, harika.
Şengül Hanım, senin lafın yarıda kaldı galiba.
<clears throat>
Ben oraya dikkat ederken böyle Şengül Hanım yanımda ya, görmüyorum.
Yok,
Oradakileri görüyorum. <laughs> Şengül Hanım bir şey daha diyecekti galiba. Sonradan fark ettim. Ben, ben de yorgun olduğum için bugün böyle algılama sonradan geç geliyor.
hayır. Yok yok, hiç sıkıntı yok. Her şey çok güzel.
Hayırlı diyecektin, devam et gerisini.
Evet, hayırlısıyla, kolaycasına, hızlıcasına tüm güzel insanlar olma nasibiyle kitap kulübümüze hoş geldiniz diyorum.
Evet, demek ki burada söylemen gerekiyormuş son olarak.
Evet, çünkü Muhammed Ali Bey müthişti, çok güzel. Yani ben daha güzel diyemezdim. Bu konuda yazarlığınız hak, çok hak. Çok çok mutluyum, çok gururluyum.
Estağfurullah hocam.
Çünkü evlatlarımın bir tanesinin yaşı sizin yaşınız. Ama o kadar dünya kadar farklı var, farklılık var, aklınız durur. Bunları özelde konuşuruz.
Estağfurullah hocam, ne demek ya?
Tebrik ediyorum.
<laughs>
Ben de
Maşallahınız var.
ben de bizi e, e, izleyenlere şöyle bir ekleme e, yapmak istiyorum.
Buyurun.
E, düşüncen konuşmana, konuşman hareketine, hareketin kaderine yansır. Yani güzel düşün, güzel yaşa. Bunu kitaplarla başaracağız. iki bin yirmi dört harika olacak.
Çok güzel.
İnşallah.
Teşekkür ederiz. Bu da çok güzel. Emin Hocam'da da var bir ekleme.
Alkış.
Eklemesi olanlar varsa evet hocam ekleyin. Ben e, hemen kapatmıyorum. <laughs> Yani o noktada konuşmak isteyenlerden e, fikirlerini, düşüncelerini devam alabiliriz yani. Emin Hocam, var mı söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz?
Yok hocam, bu kadar güzel sözde benim eklemem şu an yok. Allah razı olsun.
O zaman ben de e, en son olarak şöyle söylemek istiyorum. Herkes için yaşanabilir bir dünya e, yaratmak dileğiyle, yaşanabilir bir dünya dileğiyle buradayız ve hepimizin kaliteli ve e, özgürce yaşamaya hakkı var. O noktada kitaplar da insanı düşünce olarak önce özgürleştirir. Düşünce olarak Bedenimizde, zihnimizde özgürleşirsek nereye gidersek gidelim, yani hiçbir yer bizim için kısıtlanmaz. O noktada kitaplar bize güç verir, güçlü insanlar e, yapar. Güçlü olmak istiyorsanız üç şey yapın diyorum. Okumak, okumak, okumak.
<laughs> Harika. Hülya Hocam.
Hülya Hocam, var mı söylemek istediğiniz?
Hayır, teşekkür ederim. Okuyalım. <laughs>
<laughs> Güzel.
Okuyalım.
Okuyalım. Çok güzel.
Bir kitap bin hayal diyoruz.
Evet.